Bugün sizinle çok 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 uzun saatler boyunca dudaktan çıkmayan lip stainleri deneyeceğiz. Bu ürünleri bana marka gönderdiğinde bir süre denedim, merak ettim, inceledim ve ondan sonra size videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü çok beğendim. Hadi başlayalım. Önce dudağa bir kat ya da iki kat sürüp otuz saniye kadar bekliyoruz ve sonra siliyoruz. Böyle morumsu bir şey. Bütün gün dudakta kalıyor. Bardağa falan da geçmiyor. Dikkatlice dudağımı sileceğim. Ve final duruşuna bakın. Gerçekten iddialı bir ürün. Ben üstüne bir de gloss geçeceğim. Özellikle dışarı çıkarken, etkinliklere giderken ruj tazelemek çok zor oluyor. O günlerde daha çok tercih edeceğimi düşünüyorum. Koluma swatchladım diğer renkleri. Şimdi bunları da temizleyip size göstereceğim. Classic Red, Cherry, Hot Rose, Watermelon ve Nude rengi. Çıkmıyor bu arada. Ben sevdim. Özellikle özel günlerde dediğim gibi çok kurtarıcı olur. Hepinizi öpüyorum.